Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta şehrimize zombi domuz adamlar şehrimize bastı. Bir sürü zombi. <gasps> Zombi domuz adamlardan birkaç şehri herkes bastı. Geber lan. Geber lan. Bunları öldürmemi istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Mia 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 mi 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 mia.
Creeper sen git. Git lan dedim sana. Creeper ananı babanı. Gidin lan. Amına kodumun.
Mi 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 mi
Çok fazlalar.
Mi mi mi.
Creeper bile var lan.
Mi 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 mi. Mi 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 mi. Au!
Allah Ekber Ekber.
Allah Ekber, Allah Ekber.
Seviyeleri toparlayalım. Anladı babanı. Sen lan. Şu ilk önce şu zombileri öldürelim.
Tura
Şehri bu işgalden kurtaracağım. Haydi bakalım. Hop.
Tura le drop le gel le gel. Bakıyoruz hemen hızlandı mı?
Ya!
Hızlandı mı? Ma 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 ma. Oha! Oha!
Ne oldu?
Hızlandı lan.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Fortnite yeni sezon geldi. Onun videosunu da yapmamı istiyorsanız bir like atın.
Aynen arkadaşlar, bir de Thor'u alacağız. Thor.
Evet, aldığınızda ilk Thor çıkacak.
Yıldırım tarlası Thor. Spiderman. Kaptan Dabraş.
İkinizden başka birisi. Creeper sen de geber. Gel lan amına. Oğlumun zombisi. Gel lan buraya. Lan beni salın lan.
Minecraft. Minecraft. Arkamdan saldıracak bir de. Avı zıvıra bak ya. Hepiniz öleceksiniz. Çok acıktım, biraz balık yiyeyim arkadaşlar. Neyse sonra yerim. <gasps> Kılıcımın gücü bitiyormuş, farkında bile değilim. Ok kullanacağım bu saatten sonra arkadaşlar. Gerekirse yumruk kullanacağım. Git bak, kılıcımın süresi bitecek gerizekalı. Neyse mecbur bunları da yumrukla halledeceğim. <laughs> Bunlardan bir tane altın kılıcı çıktı. Bunlardan hallederim altın kılıcıyla. Bunların altın kılıcı çıkmıştı. Bunları hallederim. Ağzına sıçtıklarımın. Seni bu sefer yumruklayacağım. 3 metreye göy yumruğu. Oğlum ben Turan Canaleviz'in gücünü göstereceğim. Hepinizi hem de pataklayarak lan da atakla. Pataklarım. Lan ölseniz lan. Kılıç bir illa ok çıkartak yani. Hop hop hop. Ananı babını. Cidden senin de işin yok. Allah belanı versin. Gidin lan. Ha. Oğlum beni sal lan. Kılıcım gidecek, kılıç. <coughs> Neyse şehre gitmem lazım. Altı kılıçla savunacağım da ağzına sıçayım seni. Oğlum demir kılıcın süresi bitecek. Hemen Örs'e gidip tamir etmem lazım bunu arkadaşlar. Videoyu destek çıkmak için lütfen videoyu like atmayı unutmayın. Gerçekten amına koyayım. Koşa koşa eve gitmem lazım. Koş! Arkadaşlar koş! Zaten kılıcımın süresi bitti. Bunlarla savaşmak imkansız. Hemen Örs'le kılıcımı güçlendirmem lazım.
Dayı.
Dayı yetmedi ki zaten de.
Dayı. Bunların hepsi donmuş.
Amına koydum bak, zombiler basmış. <gasps> Creeper kaç. Creeper seni şehrimizi patlatır. Arkadaşlar videoya kesinlikle like atın da şu zombiler temizlensin ya.
İskelet kaç arkadaşlar, amına koyduğumun ok atıyor. Ok. Sabah oluyor zaten arkadaşlar. Daha iyice bir sabah yapayım da. Gelsin kül olsun ağzına sıçtıklarımın. Yanın lan. Hemen bir örs bulmam lazım benim arkadaşlar. Bir evim orada ama <laughs> evin orada da creeper var. Nasıl geçeceğim şimdi oradan arkadaşlar, yorumlara yazın. Evin orada da creeper var. Gerizekalı ne yapıyorsun? Gerizekalı. Gelin lan ben sizi. Terbiyesiz bak. Bak. Bak kılıcı bakılmasın. Git lan amına. Orada mı? Git lan. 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 Amına koyduğumun gidin lan. Evin orada creeper'lar da gitmiş. Arkadaşlar hava Allah ya, bu zombiler şimdi ne oluyor? Nereden gittiniz lan? Hemen gidip örsüm var mı benim? Örsüm yoksa marketten alırım arkadaşlar. Marketler sabah 9'da açılıyor da 20.00'da kapanıyor. Neyse. Neyse arkadaşlar, şu an sabah saat 10. Her tamam örsümüz var. Ana. Demir kılıcı yapmak için de demir lazım. Neyse game mode'da tamir edelim arkadaşlar. Kılıcımızı sonunda tamir ettim arkadaşlar. Zombileri şimdi buradan temizlemem gerekiyor arkadaşlar. Videoyu like atmayı unutmayın. Böyle bu tarz videolar fazla gelsin. Zorlu bir savaş olacak arkadaşlar. Kılıcımızın süresi biter de ördüler tamir ederiz. Örsüm var zaten. Hatta ben çok kolay modu yapmam lazım benim acilen.
Aradığınız kişi şu anda telefon.
Neyse arkadaşlar, videoyu da burada bitirelim. Bu bölümde zombilerle <laughs> savaştık. Köyümüze bastı amına koy. Aha.
Küfür etme, babamı aradım.
Tamam neyse arkadaşlar, videoyu burada